Okullara bizim çocuklarımızın gitmesi çok güzel bir duygu ve büyük bir olaydır ama bununla birlikte çocukların okuldaki davranışları, okula giderken taşıdıkları çantalar hepsi bir handikaptır. Çünkü o ağır, içi dolu kitaplarla veyahut da defterlerle dolu çantaları okula götüren çocuklarımız farkında değiller ama uzun vadede her gün yaptıkları için bu işlemi, bu eylemi ondan dolayı omurga dengesine çok büyük zarar vermektedirler. Bu nedenle de o velilerimize ve öğrencilerimize tavsiyemiz sırt çantalarını tek omuzda değil de iki omuza da takacak şekilde, yani sırtın ortasında taşımalarını sağlamaktır. Bununla birlikte de yük ağırlığını çocuğun kapasitesinin üstüne çıkarmayacak şekilde ayarlanması gerekiyor. Eğer bu çanta yükü taşıyamayacak veyahut da çocuk bunun altına ezilecek bir pozisyondaysa ayrıca iki poşete eşit ağırlıkta dağıtılacak şekilde terazili bir şekilde eline de verilmesi tavsiyemizdir. Ama genel olaraktan yükün çocuğun kapasitesini aşmayacak şekilde iki omuzun atkılarında atılaraktan sırtın ortasında taşınmasıdır.